Selam arkadaşlarım. Bir video ile daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz GoPro'muza almış olduğumuz Media Mod çerçevesi. Media Mod biliyorsunuz ki çeşitli internet sitelerinde satılıyor ve fiyatı da bin iki yüz yetmiş T L gibi bir ücret. Biz Amazon nokta com nokta tr'de GoPro'nun Türkiye distribütörü olan bir firmadan dokuz yüz doksan dokuz T L gibi bir fiyata alma şansı bulduk. Biliyorsunuz biz GoPro'muzla ilgili, e, ekipmanları topluyoruz. Bir adet pil aldık. Bir adet Ulanzi'den çerçeve koruyucu aldık. Bir adet Ulanzi'den dışarıdan herhangi bir ses çevirici takmamız gerekirse kapak aldık. Biliyorsunuz bunun kapağı kapalı ve bu görmüş olduğunuz kapağa herhangi bir soket takılamıyor. Ama Ulanzi'nin buraya soket takılabilen bir kapağı vardı. Hazır bulunuyorken onu da satın aldık. Şimdi GoPro'muza almış olduğumuz batarya ve hubunun dışında bir parça daha aldık. Almış olduğumuz parçamız GoPro Media Mod. Media Mod'u sizlerin önünde açacağız ve nasıl bir parça olduğunu göreceğiz. Ama ilk önce ön bir bilgilendirme yapalım. Üzerinde H D girişi var. Arkadaşlar mini bir H D port. Direkt üzerinden televizyona bağlayabiliyorsunuz. Görüntü alabiliyorsunuz. Artı üzerinde şarj etme ile ilgili bir Type-C girişi var. Ve ayrıyeten bizi en çok cezbeden iki özellik. Birincisi üstünde dahili bir mikrofonu var. Önden, arkadan ses alabilen ve harici bir jack. üç buçuk milimetrelik ses giriş jackı var. Bu da bizim motosikletimizin üzerine çekim yaparken kullanabilecek olduğumuz, mikrofonumuzu bağlayabilecek olduğumuz bir jack. Peki biz niye bunu aldık? Yoğunluklu olarak motosikletin üzerinde çekim yapabilmeyle ilgili aldık. Ama bu acaba Media Mod motosiklet üzerinde kullanılabilir mi? Üzerindeki hoparlörde bir sorun çıkartır mı? Jack girişi değerli arkadaşlarım bu motosiklette herhangi bir ses bozukluğuna neden olmadan bizim sesimizi kaydedebilir mi? Bunların hepsini ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Ama ilk önce isterseniz bir kutu açılımı yapalım ve bu Media Mod sistemine verilen dokuz yüz doksan dokuz T L. Ben Amazon'dan aldım. Prime üyesiyim. Saat on ikide sipariş verdim salı günü. Çarşamba günü saat tam on bir kırkta elime ulaştı. Yani bir gün, tamamen bir gün dolmadan elime geldi. Yurt içi kargoyla değerli arkadaşlarım. Ve isterseniz gelin, bizim meşhur jiletimiz yanımızda yok. Meşhur jiletimizi almayı unutmuşuz. Gördüğünüz açık alanda çekim yapmak istedik. Sıkıldık artık binaların içerisinde, sıkıldık artık kapalı yerlerden ve bunu artık bugün elimizle alacağız arkadaşlarım. Perma şarpımız yok. Açalım şöyle. Bir gün. Aha. Faturamız geldi. Yaklaş Ege'cim.
Evet, şöyle yırtalım, atalım ve çıkaralım poşetimizi. Buraları kirletmeyelim. Şöyle gene çantamızın içine koyalım arkadaşlarım. Egem, aldık mı bir parça daha? Süper. Bunu da çıkaralım. Naylonlarımız uçmasın, doğaya karışmasın. Bakın arkadaşlarım, distribütör firmadan aldım. Kutusuyla ilgili almak istediğiniz zaman Marintek güvenceli. Doğru mudur Egem? Marintek Türkiye GoPro ana getiren distribütör firması arkadaşlarım. Şimdi bunu açalım. Üstten değil kutu. Ho. Açtık. Ho, alttan açıldı. Geçen sefer GoPro'nun hubunu açtığımızda ters gelmişti değil mi? Bakalım bir tersten mi geliyor gene? Yok, bu sefer düz geliyor arkadaşlarım kutu. Yok, gene tersten geldi. Bakayım. Garip. Tersten açılıyor. Bir adet bağlantı aparatımız. Bir adet tekrar bağlantı aparatımız var kask için. Bunlar güzel çünkü biz yoğunluklu olarak kask üstünde kullandığımız için gayet bizim için etkili. Bir adet rüzgar önleyici ve bir adet de medya mod kasamız. İçinde başka bir şey var mı? Yok. Bakalım. İçinde başka bir şey yok. Evet sevgili arkadaşlarım, gördüğünüz gibi çekiyoruz ve bu görmüş olduğunuz yan parça alıyoruz. Yan parça metal. Görmüş olduğunuz bu yan parça metal. Bakalım yanına gelen, GoPro'muzun yanına gelen parça nasıl? GoPro'muzun yanına gelen arkadaşlarım parça plastik. Bu tarafa bakıyorum. Burası da plastik. Ama görmüş olduğunuz bir dolgu malzemesi var ve sağlam, kaliteli duruyor. Ama kaliteli bir plastik. Tamamen metal değil. Şimdi çerçevemizi oturtalım. Hafıza kartını taktık. Pili taktık. Ve bu aparatımızı burada görmüş olduğunuz jaka girecek şekilde değerli arkadaşlarım. Şu şekilde oturtuyorum. Bakın kasaya direkt giriyor. Girdi mi? Girdi. Kapandı mı? Kapandı. Oturdu mu? Oturdu. Büyüdü mü? Büyüdü. Ne kadar büyüdü? Çok daha fazla büyüdü. <laughs> Ulan zaten büyüktü. İyice kocaman oldu oğlum. Bu kas taşlar mı?
Zor arkadaşlarım. Bunu kask için aldık ama bu medya modu kaskın üzerine taşımak biraz zor olacak. Şurada görmüş olduğunuz mikrofonu, burada görmüş olduğunuz mikrofon yan ve arka kısmı. Bayağı ağırlaştı. Bu kaskın üzerine çok sağlam oturtmak lazım. Bunu kask taşımayabilir. Çünkü gerçekten bildiğiniz büyük bir kamera ağırlığında oldu. Ama biz gene de deneyeceğiz. Bakalım şimdi bir çalıştıralım. Ha şimdi bir de arkadaşlarım rüzgar önleyici sistemini takıyoruz. Evet, bu şekilde olacak.
Evet.
Oo, çok iyi. Sök bir daha göster. Sökülüşü şu. Evet, tekrar takıyoruz. Arkada bir noktası var arkadaşlarım. Gördüğünüz şu çentikli kısmı arka kısma geliyor. Oturtuyoruz ve gayet net bir şekilde oturuyor.
Baba bunun üç buçuk milimetre girişi nerede?
Üstünde oğlum.
Ben göremedim.
Nasıl göremedim? Oğlum bunu dokuz yüz doksan liraya aldık lan. Yok mu acaba? Hii.
Acaba o diğerinde miydi?
Nasıl yani, bin iki yüz yetmişlik lira mi? Harbi mi?
Bilemedim. Şuralarda falan olması gerekmiyor mu işte? Ha buldum buldum.
Allah oğlum ödüm koptu lan.
<laughs> Bu buraya mı konur bu ya?
İnanmıyorum. <laughs> Korktum. <laughs> Yok diye. H D girişi, T F C girişi ve ne girişi?
Ee,
O gayet de güzel yapmışlar değil mi oğlum?
böyle.
Hiç de belli olmuyor kasada arkadaşlarım.
Evet. Evet, hiç belli olmuyor.
Hiç belli olmuyor. Gayet şık. Çok güzel. Sesimiz gayet net bir şekilde alıyor. Bakın ben konuştuğum zaman ekranda, ben konuştuğum zaman ekranda bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki. Oo, gördün mü Ege'cim? Bak medya modda gayet güzel bir şekilde sesi aldığını gösteriyor. Şimdi bir şey yapalım buna. Medya modda ön hoparlör ve arka hoparlörü gösterelim. Şimdi bunu nasıl yapacağız? İlk, ilk önce bunu bir belirleyelim. Ondan sonra size dönelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biraz kurcaladık. Bu iki K altmış F P S işte uzaktan ayarladığım bölüme giriyorsunuz. Düzenleye basıyorsunuz. Aşağı doğru kaydırdığınızda Media Mod diye geliyor. Buradan kamera mikrofonu back veya front diye ayarlayabiliyorsunuz. Ancak mikrofon taktığınızda harici bir harici bir mikrofon taktığınızda ayarlayamıyorsunuz. Her türlü bu mikrofondan kayıt yapmak zorundasınız. Eğer kaska kullanacaksınız, yani kaska takacaksınız, en önemli unsurlardan biri bunun L şeklinde olması. Yani böyle olursa bu kaska değer. Ve böyle kopartabilir burayı kaska değerse.
Şurada oyuk kısmı o kadar muntazam ki tripodun vidası çok rahat bir şekilde vidalanıyor. Kesinlikle ve kesinlikle kesinlikle ve kesinlikle vidalarken bir zorluk yaşamıyorsunuz. Bu da çok güzel. Esasen media mod çerçevesi her şey düşünülerek yapılmış. İşte bir şey orijinal olduğu zaman harika oluyor arkadaşlarım.
Şu an e, mikrofon öndeymiş arkadaşlarım. Ben arkadan konuşuyorum. E, sesim nasıl geliyor? Bakalım, dışarıdan rüzgarlı da bir hava değil mi Egem? Evet arkadaşlarım, şimdi sesi ön taraftan değil biz tarafı olan arka taraftan al- alıyoruz. Bakalım sesimiz nasıl geliyor. Kuş seslerini duyuyor musunuz arkadaşlarım? Tamam, sen konuş işte oğlum.
İşte hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Ses deneme bir iki üç.
Evet.
bir iki üç.
Gördüğünüz gibi arkadaşlarım, arkadan gelen ses de bu şekilde. Şimdi isterseniz bunu iptal edelim ve bir de GoPro'nun kendi orijinal sesiyle çekelim. Ee, şu an medya modumuz takılı ama medya mod çerçevemizin üzerindeki mikrofonu kullanmıyoruz. GoPro'nun kendi orijinal mikrofon setini kullanıyoruz. Zaten menüde o giden alttaki yeşil equalizer görüntü de kayboldu. Gayet de e, stabil bir şekilde çekiyoruz. Daha önce kullanmış olduğumuz ses sistemi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, GoPro medya modumuz takıldı arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Buraya genelde offroadçular geliyor Ege'ciğim. Şimdi ön kamerada mı? Ve ön se e, hmm, ses şimdi şu an önde.
Evet. E, ön sesten çekiyor. Ön taraftan.
Süper. Bunun seçilebilmesi güzel. Bu modu aldığımız iyi oldu Egem ya.
Hmm.
Bence güzel oldu. Ben içime sindi.
La bin lirayı paraymış.
Bin lira güzel para ya. Ne biçim iş arkadaşlarım ya. Bin lira ya. Küçük kamera gerçekten işimizi çok kolaylaştırıyor. Mesela şu an GoPro'nun önünden kendimizi görebiliyoruz. Çok güzel değil mi oğlum?
Evet.
Bakın arkadaşlar. Yolu gösteriyor. Süper. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım, bir video ile daha sizlerle birlikte olduk. Bugün medya modu çok aşırı derecede tanımamamıza rağmen kutu açılımını sizlerle birlikte yaptık. Mini de bir tanıtım yaptık. Peki biz neden bunu aldık? Biz bu görmüş olduğunuz mikrofonun dışında harici mikrofona para vermek isteseydik bin lira gibi harici çeviriciye ve mikrofona para vermemiz gerekecekti. Biz böyle bir parayı vermeli miyiz? Yoksa bir medya mod mu almalıyız diye çok ikilemde kaldık ve en sonunda e, medya modda karar kıldık. Hem vlog çekimlerimizde, hem motosikletin üzerinde, hem otomobilin içerisinde çok daha verim elde ederiz diye medya mod satın aldık. Bakalım bunu kaskın üzerine takalım ve kaskın üzerinde nasıl verim veriyor hep birlikte görelim.